Bir de temizlik mi yaptırıyorsun sen kıza?
Yapıyor, beraber yapıyor, yardım ediyor bana.
Ha? Yazık değil mi?
Yapıyor, kendisi çok seviyor. Gerçekten kendi kızım gibi oldu.
Ya sen bak mecbur görüyor da yapıyor çünkü.
Bir haftada kendi kızım gibi oldu. Mecbur görmüyor hiç.
Anladın mı? Ha? Kızın ihtiyacı varmış. Sen bulmuşsun. Nereden buldun onu zaten anlayamadım.
Kız kalemi nereden buldun?
Ben bir arkadaşım tavsiye etti. Yurtlara girememiş, evde bulamamış.
Evet.
Evet, Koreli bir de bu, hani yabancı devletten gelme. Ne yapsın? Üniversiteler de yeni açıldı zaten, yeni yerleşiyorlar.
Korece konuşsana birazcık şöyle bakayım. Yani.
Animo.
Ha?
Ne?
Ne dedim bir daha söyle.
Animo.
Animom. Bir daha söyle, anlamadım.
Animo.
O ne demek?
Ne haber demek?
Ne haber?
Ne haber demek? Ha, animom. Evet.
Yavaş yavaş, daha bir haftada bu kadar.
Evet. Şimdi mesela öyle güzel bir şey hatırlattın ki bana. Biz yurt dışına gittiğim zaman mesela tavuk isteyeceğim değil mi? Geliyor bana göğüs geliyor. Ben de göğüs sevmiyorum. Nasıl izah edeceğim? No chicken, I am no chicken diyorum. Yes chicken diyorum, tamam mı? Böyle yes chicken. Butu seviyorum çünkü.
İki tane istiyorsanız.
Evet, iki tane istiyorsam ayağa kalkıyorum. Diyorum ki one chicken, two chicken, two chicken, no chicken. Bir yandan Türkçe söylüyorum, bir yandan <laughs> Türkçe söylüyorum, bir yandan İngilizce söylüyorum. Yani anlayacağın vücut dilimi kullanıyorum.
Anlaşılıyor. Aynen, anlaşabiliyoruz biz de Safiye Hanımcığım.
Tabii tabii, aynen öyle. Portakal mı isteyeceğim? I am orange diyorum. Tabii bilmiyordum ya o zamanlar, kaç sene önce. Dediler ki bana sen ne diyorsun? Ay, bir gün portakal oldun, bir gün tavuk oldun dedi. Aa, öyle mi falan? Mesela kahvaltıda bal isteyeceğim. Bilemedim de tabii, Avustralya'ya gitmiştim ilk böyle. Kültür Bakanlığı'nda sanatçıyken. Ne istiyordum? Aha, Avustralya'da baktım bir markete girdim. Markette küçük ballar vardı, büyük bal vardı. Marketin başına geldim, şöyle yaptım. Bakın birinin üstünde arı resmi var, birinin üstünde yok. Böyle yaptım. Zzzz. Yani yenecek bal mı? Oradaki bir şeyler var. Avustralyalı iki bayan geçiyor tabii markette alırken. Madam, madam, sorry, zzzz. Yani yenecek bu, hani zannederler ki böcek ilacı falan mı olmasın diye, yenecek şey mi diye.
Aynen.
Bir türlü hani diyemedim biliyor musun? Balın ismini unuttum. Çünkü bir haftada anca 1988'de gittiğimde balın adını da unuttum.
O çok önemli.
İsmini unuttum çünkü bir haftada uçtuk.